Yeniden selamlar. Bugünkü konumuz gezegenler. Gezegenler neden vardır? Bize nasıl etkiler verir? Ve amaçları nedir? Gezegenlere baktığımız zaman asıl olan gezegen 7, bir de bunun üstüne 3 tane nesil gezegenlerimiz vardır bizim. Bizim burada amacımız, yani gezegenlerin amacı bu 7 gezegenin bize dünyasal bazda öğretiler vermesidir. Yani bu gezegenlerin hepsini tadarak, hepsinin amacını anlayarak, hepsinin bize verdiği etkileri fark ederek bunların çemberlerinden geçmektir. Yani tekamül etmektir. Ve biz 7 gezegeni tekamül ettikten sonra sonraki 3 gezegene, yani Uranüs, Neptün, Plüton'a ulaşırız. Uranüs, Neptün, Plüton daha manevi, ruhsal düzlemdeki gezegenlerdir ve bize daha ruhsal etkiler verir. O zaman şimdi başlayalım. Gezegenlere başlarken ilk önce Güneş burcundan başlamayacağım. Ay burcundan başlayacağım. Çünkü gezegenlerin aslında felekler olarak da diğer bir ismi vardır. Ve bizim amacımız bu feleklerden tek tek geçmektir. Ve bu feleklerin birincisi Ay'dır. Ay gezegeni nedir? Duygulardır. Bizim maddesel dünyada deneyimlediğimiz tüm duygularımızı Ay yönetir. Ruh halimiz, duygu dünyamız, ihtiyaçlarımız, alışkanlıklarımız, güdülerimiz, tepkilerimiz. Biz duygularımızdan yeme alışkanlığımıza, duygularımızdan üreme ihtiyacımıza, duygularımızdan hayatta kalma şeklimize her şeyi öğrenmemiz gerekir. Ve biz ayı dengelemek için duyguları dengelememiz gerekir. Yani birinci feleğin amacı, ay gezegeninin amacı neymiş? Bize duyguları deneyimleterek, duygularda tekamül ederek, duyguların bizi yönetmesini artık nötrleştirmektir. İkinci felekteki gezegen Merkür gezegenidir. Merkür gezegeni nedir? Bizim iletişimimiz, zihnimiz, zihnimizin çalışması ve bizim somut olarak ortaya koyduğumuz şeylerdir. Somut olarak ortaya koyduğumuz şeylerde biz nasıl bir zeka seviyesine, nasıl bir düşünceye sahip olduğumuzu görürüz.
Ve buradan da söylemekle söylememek, yapmakla yapmamak, düşünmekle düşünmemek arasındaki olayları dengelemek gerekir. Yani Merkür bizim 5. çakramız, iletişimimiz dedik ya. Bazen duyduklarımızı duymamaya vermek, bazen söylemek istediklerimizi söylememek, bazen söyleyemediklerimizi söylemek, bazen duyduklarımızı dile getirmek gibi aslında büyük bir sınavı vardır. Ve biz Merkür'e baktığımız zaman biz burada neyi öğrenmemiz gerekir? Duyduğumla algıladığım aynı şey mi? Söylediğimle, dışarı aktardığımla gerçekten içimde bulundurduğum aynı şey mi? Yani Merkür bize neyi öğretir? Merkür bize doğruluğu öğretir. Doğru söylemeyi öğretir. Düzgün konuşmayı öğretir. Gerçek konuşmayı öğretir. Çünkü biz zihnimizde ne düşünüyorsak bizim dilimize yansıyan budur. Ve Merkür köprü görevi görür. Merkür vücuttaki, zihindeki her şeyi dışarı aktarmadaki bir köprüdür. Görevli bir organdır, gezegendir. Ve Merkür'ün de hırs, öfke, can acıtmak konusunda dengeleyip ikinci felekten de böyle geçmemiz gerekir. Yani daha sağduyulu olmak, her olanı her yerde konuşmamak, bilgece konuşmak, düşünerek konuşmak, farkındalıklı olmak. Merkür bize bunu öğretmek ister. Geldik üçüncü gezegenimiz, yani üçüncü felek olan Venüs gezegenimize. Venüs'e baktığımız zaman Venüs nedir? Venüs aşk ve paradır. Ve aşk ve paranın olduğu yerde ne vardır? Tutku vardır, hırs vardır, sahip olma güdüsü vardır. Bizden Venüs ne ister? Bunları yine bu arada her gezegen dengeye gelmek ister. Her gezegen öğretisini vermek ister. Venüs gezegeni de bize hangi öğretiyi vermek istiyor? Bize tutkulu bir şekilde, bağımlılıklı bir şekilde bağlı kalmamayı öğretmek istiyor. Yani bizim somut şeylere tutkulu bir şekilde bağlanıp kendimizden vazgeçmememizi istiyor. Sağlıklı bir aşk ilişkisi yapmamız gerektiğini söylüyor. Sağlıklı bir şekilde parayı kazanmamız gerektiğini söylüyor. Parayı hırs yapıp yanlış yollara başvurmamak gerektiğini söylüyor. Hayatımızdaki işte dişil figürlere, hayatımızdaki sevgiye dair olan figürlere iyi davranmamız konusunda bizi eğitmek istiyor. Sonrasında dördüncü feleğe baktığımız zaman dördüncü felekte de güneş vardır. Neden? Çünkü ben duyguları öğrendim, ben konuşmayı öğrendim, ben sevmeyi de öğrendim. Ben şimdi bunları dışarı nasıl aktarabilirim? Kendimi bunlarla nasıl entegre edebilirim diyor güneş. Ve güneş de bizim kişiliğimizin özünü yansıtır.
Güneş gezegenine baktığımız zaman bizim parladığımız noktalardır. Ve Güneş bize neyi öğretmek ister? Gerçekten mi parlıyorsun? Yoksa yapay bir ışık mısın? Gerçekten mi özgüvenlisin? Yoksa içindeki korkuların hepsini toprağa gömdün? Yalancı bir şekilde mi özgüven sergiliyorsun? Yani Güneş bize neyi öğretmek ister? Güneş bize gerçek bir kişilik miyiz, sahte bir kişilik miyiz? Bunu öğretmek ister. Beşinci feleğe geldiğimiz zaman, yani beşinci öğreten gezegene geldiğimiz zaman bu da Mars'tır. Mars bizim enerjimizi aktardığımız noktadır. Mars bizim fiziksel olarak yaptığımız davranışlardır. Çok kızdığımız zaman birine vurmak, çok sevdiğimiz zaman birine sıkı sıkı sarılmak gibi gibi şeylerdir. Ve yine nedir? Burada dengeye gelmemiz gerekir. Yani ben birini çok sevdiğim zaman ona her şeyimi veremem. Tüm enerjimi ona harcayamam. Ya da ben birinden nefret ettiğim zaman onu dövemem. Mars bize enerjini sağlıklı şekilde kullan der. Ve Mars'a baktığımız zaman burada işte enerjimizi yaratıcılığımıza mı kullanıyoruz yoksa insanlara zarar vermeye mi? Doğaya zarar vermeye mi kullanıyoruz? İçimde biriken yoğun enerjiyi fayda sağlamak için mi kullanıyorum, zarar sağlamak için mi kullanıyorum? Mars da bize bunu öğretmeye çalışır. Geldik 6. olan gezegene, Jüpiter'e. Yani 6. felek olan Jüpiter'e. Jüpiter ne yapar? Jüpiter genişletir, Jüpiter abartır ve Jüpiter biriktirmekle alakalıdır. Hepsi benim olsun demekle alakalıdır. Açgözlülükle alakalıdır. Doymamakla alakalıdır. O zaman Jüpiter bize neyi öğretmek istiyormuş? Doymayı öğretmek istiyormuş. Tok gözlülüğü öğretmek istiyormuş. Aç olduğumuz, doymadığımız noktalarda, yani burada ne devreye gidiyor? Nefis devreye giriyor. Nefsi öldürdüğümüz yerdir Jüpiter. Nefsi yok ettiğimiz yerdir. Kendimizi büyüttüğümüz o ego karakteri patlattığımız noktadır. Son felek olan 7. felek, 7. gezegen nedir? Satürn. Satürn bize neyi öğretir? Satürn bize disiplinli olmayı öğretir. Satürn bize emek sarf etmeyi öğretir. Satürn bize sen bu gezegenlerde öğrendiğin her şeyi gerçekten mi öğrendin? Yoksa sınavlarda kopya çekerek geçmek için mi öğrendin der. Çünkü sen sınavlarda kendi bilgini taşıyorsan, kendin gerçekten öğrendiysen kimseye bakma ihtiyacı duymazsın. Ama eğer sen yalandan öğrendiysen, üstünkörü baktıysan derslere, sağındaki solundaki kişilerden kopya çekmeyi hedeflersin. Kopya çekmeye çalışırsın. Ve Satürn kopya çeken hiçbir öğrenciyi affetmez. Ve biz bu kadar felekten geçtik, 6 felekten geçtik, bunları öğrendik.
Ruhumuzu doyurduk, fiziksel olarak doyduk, açgözlülüğümüzü bitirdik, nefsimizi kenara koyduk. Enerjimizi sağlıklı şeylere yönlendirdik. Kişiliğimizi karakterli bir şekilde oturtturduk. Sevgiyi, parayı hırsla benimsemedik, almadık. İletişimimizi sağlıklı ve farkındalıklı şekilde kurduk. Zihnimizi sağlıklı şeylere, farkındalıklı şeylere odakladık ve duygularımızı dengede yaşadık. 6 feleği geçtikten sonra 7. felek Satürn ne yapar? Bunları tek tek sınava sokar. Sen gerçekten bunları öğrendin mi, öğrenmedin mi? Ve Satürn nedir? Zaten disiplindir. Öz disiplindir. Kendine karşı doğru olmaktır. Kendine karşı şeffaf olmaktır. Kendine saygı duymaktır. Kendisine saygı duyan insan kendisine yalan söylemez. Kendisine saygı duyan insan sorumsuzluk yapmaz. Kendisine saygı duyan insan bu diğer feleklerde öğrenilmesi gereken şeyleri gerçekten öğrenir. Peki o zaman biz bu felekleri geçtik. Biz bu 7 gezegeni adam akıllı öğrendik. Ve biz bu 7 gezegendeki gerekli olan tüm öğretileri aldık ve tekamül ettik. Çünkü neden? Biz dünyaya tekamül etmeye geldik. Ve bu tekamülde de bize sembol olarak, sembol diliyle evren bir konuşma şekli ayarlamış. Bu konuşma şekli de gezegenlerdir. Ve biz gezegenlere baktığımızda neyi öğrendik? Hangi gezegende hangi tekamülü almamız gerektiğini öğrendik. Ve 7 gezegende de tekamüllerimizi aldık. Gerçekten aldık ve son gezegen Satürn olan gezegende de bu tekamülün sınavlarını verdik. Ve biz artık neye geçtik? Biz artık bedenden özgürleştik. Biz artık maddeden özgürleştik demektir. 7 feleği geçtiğin zaman maddeden özgürleşirsin, gerçekten tekamül etmiş olursun. Ve gerçekten tekamül etmiş birisi, gerçekten fiziksel anlamda öğrenmiş ve dengeye gelmiş kişi ruhuna geçmiş kişidir. Ve ruha geçen kişi sondaki 3 gezegeni açmış olur. Ve sondaki 3 gezegenin artık öğretisini almaya başlar. Ve bu gezegenler, yani Uranüs, Neptün, Plüto ruhsal bir gezegendir demiştim. Ve bunların öğretileri de bizi ruhsal bağlamda etkilemektedir. Bedeni dizginledik, bedeni bir düzene koyduk, ruha geldik. O zaman bu ruh gezegenlerinden birincisi olan Uranüs'e bakalım. Uranüs'e baktığımız zaman Uranüs çok hızlı bir gezegendir. Ve her şeyin hızlı olmasını ister. Ve Uranüs'ün olduğu yerde ne olacağı kestirilemez. İlahi planın ne vereceği kestirilemez. Eğer sen sorumluluk almadıysan Bu ani olaylar seni arkadan itme şeklindedir. Yani sen ruhuna geçemediysen evren seni bir şekilde çok büyük bir kırılımla ruhuna geçiş sağlar. Ruhunu görmeni sağlar. Ve bu acıtarak olur maalesef. Uranüs'e baktığımız zaman ne demiştik? Uranüs bizim auramızdı. Auramız neydi? Bizi çevreleyen görünmez bir koruyucuydu. Ve bizim auramız ne kadar güçlüyse biz de o kadar güçlüyüzdür. O zaman Uranüs'ün dersini alabilmek için yapmamız gereken nedir? Eski kalıpları yıkıp, dönüşüp, ruhumuza geçip, bedeni güçlendirip tekamül ettiğimiz gibi şimdi ruhu güçlendirip tekamül etmektir. Ama şöyle bir güzel nokta vardır. Sen bedensel tekamülü yaptığın zaman, dünyasal tekamülü öğrendiğin zaman ruh da bedenle birlikte tekamül eder ve güçlenir. Fakat ruh şunu söyler. Beni birinin arkasına saklayarak görme. Beni bizzat ben olarak gör. Yani bizzat bana da odaklanarak hareket et der. O yüzden Uranüs burada neyi ister? Ruhumuz için de fayda sağlamamızı ister. Uranüs'ü de geçtikten sonra nereye geliriz biz? Neptün'e geliriz. Neptün nedir? Neptün maneviyattır. Neptün ilahi olanla iletişime geçmektir. Neptün artık evrenden, maddeden, dünyadan, gözle görülen her şeyden soyutlanmaktır. Çünkü Neptün sis bulutudur. Bulut dediğimiz noktada, çünkü Neptün buluttur. Elle tutulamaz ama gözle görülebilir. Hissedilebilir. Maneviyat da böyledir. Gerçek yaratıcıya ulaşmak da böyledir. Biz tekamüllerimizi sağlıklı bir şekilde öğrendiğimiz zaman, kendimizi tanıdığımız zaman bizi yaratanı da tanırız. Manevi düzlemi de tanırız. Ve biz görünmez olandan artık korkmayız. Görünmez olandan korkmadığımız zaman bizim duyarlılığımız artar, hassasiyetimiz artar. Ve bunlar artınca ne olur? Bize ilham ve sezgi yoluyla gelmesi gerekenler gelir. Evrenle bütünleştikçe tüm belirsizlikler yok olur. Tüm kaçışlar, tüm sınırlar yok olur. Ve sonsuz bir kabullenmeye geçeriz biz. Biz sonsuz kabullenmeye geçtiğimiz zaman zaten ne savaş kalır, ne direnmek kalır.
Neptün'ü de geçtiğimizde, Neptün'ün de tekamülünü aldığımız zaman Plüto'ya geçeriz. Plüto bizim en karanlık, en derin ve en görmek istemediğimiz yerlerimizdir. Ve Plüton'a ulaşmak hepsinden daha zordur. Plüton'u anlamak, Plüton'un verdiklerini kabul etmek ve bunları dönüştürmek istemek en zorudur. Ve bunu biz yaptığımız zaman zaten artık olduk demektir. Çünkü insan kendinin güzel yönlerini, iyi yönlerini gördüğü kadar kötü yönlerini de görmesi gerekir. Fakat insanoğlu hiçbir zaman kötü yönünü ayan beyan görmek istemez. Bu kötü yönler dediğim kıskançlık, işte öfke kadar basit duygular değildir. En içte yatan ve biz bakmadığımız sürece, fark etmediğimiz sürece gün yüzüne çıkmayan en karanlık, en dip hislerimizdir aslında. Ve bu herkeste farklıdır. Buna bir kalıp getirmek çok zordur. Ama kalıp getirmek gerekirse de şunu söyleyebiliriz. Şehvet, tutku, ölüm, doğum. Yani biz ölmeden ölmeyi deneyimlediğimiz zaman Plüto'yu deneyimlemiş oluruz. Biz dönüşü mümkün olmayan yollara girip o yollarda deneyim elde ettiğimizde o yoldan artık korkmayız. Kuyulara düşmeden kuyuları ezberleyemeyiz. Ve biz yeteri kadar kuyulara düşüp onları tanıdığımızda artık onların hakimi oluruz. Ve biz Plüton'un da dersini aldığımızda, yıkımlardan korkmadığımızda, yeni bir kişilik oluşturmaktan korkmadığımızda, yeniden doğmaktan korkmadığımız zaman biz tüm gezegenlerin öğretisini almış oluruz. Ve zaten kişi tüm gezegenlerin öğretisini aldıktan sonra yaşam onun için bir oyuncak haline gelir.